Çok güzeliz biz. Bir aynaya bakmıyor musun ne kadar güzeliz biz? Çünkü Allah Kur'an'da demiş ki en güzel surette yarattım. En güzel, Tin suresinde geçiyor ya. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. En güzel surette yarattı, kusursuz. Bakın dünyaya bir sürü adam geldi gitti. Allah'ı inkar eden, kafir, kendinin Allah olduğunu, ilah olduğunu söyleyen adamlar bile, firavunlar geldi gitti. Darwin diye en yakın tarihte maymundan türediğimizi iddia eden bir ahmak da çıktı. Hiç kimse Allah'a düşmanlık etse de hiçbiri insanın yaratılışına kusur bulamadı. Allah'ı küçümseyecek ya kendi aklınca, Allah'ın yokluğunu söyleyecek ya, şunu diyemedi. Ya keşke şurada iki göz var, bir tane de burada olsaydı diyemedi. Keşke üç kolu olsaydı diyemedi. Diyemedi. Çünkü Allah başta her şeyi söylemiş. Ben demiş insanı en güzel surette yarattım. Bundan daha güzeli olamaz. Hazreti Adem'i Allahü Teala yarattı. Böyle balçıktan, çamurdan yarattı. Toprağı buradan ya. Yedi çeşit to- topraktan yarattı Allah onu. Nasıl yarattı bilmiyoruz. Murad-ı ilahisi nasılsa öyle oldu. Hazreti Adem'i böyle bir heykel gibi. Bildiğiniz bu meydanlarda gördüğünüz böyle bak orada Mimar Sinan'da var ya, böyle heykel çamurdan böyle külden yarattı. kırk yıl. Bazı kitaplarda tarihler farklı olabilir. Çok önemli değil bunlar. kırk yıl cennetin ortasına koydu biliyor musunuz? Böyle heykel gibi. Ruh yok. Bildiğiniz topraktan o testi gibi külden melekler gelip gidip böyle yaparlarmış. Güzelliğimizi anlayın diye söylüyorum. O yakışıklı, bu kel, bu topal, buna bakma. Biz en güzel surette yaratıldık. İçimizde, dışımızda. Elhamdülillah. Yani organ olarak söylüyorum. Melekler gelip böyle bakarlarmış Hazreti Adem'e. Anlayacağın dilde altmış metre hemen hemen. Boyu ilk yaratıldığında elli altmış metre. Bakarlarmış. Derlermiş ki Allah bundan, bakın melek söylüyor bunu. Hani biz hep melekleri güzelliği konuşuyoruz ya. Allah bundan daha güzel bir şey yaratmadı derlermiş melekler. Böyle etrafında dönüp dönüp seyrederlermiş o heykeli. İşte Hazreti Adem, yani insan, Beni Adem biziz. Ademoğlu bu kadar güzel, keremli bir varlığız biz. İşte bu keremli varlığı cennetten çıktık ya, Hazreti Adem bir günah işledi, bir hata yaptı. Cennetten çıktık. Geri nereye girmemiz lazım bizim? Cennete, yurdumuza girmemiz lazım. Memlekete gideceğiz yani. Burada geçiciyiz, seferiyiz biz burada. Asıl yere gideceğiz ama oraya gitmemiz için yine oradan çıktığımız halde olmamız lazım. Yani tertemiz. Bunun da iki yolu var beyler. Bir, bu basit olanı. Ya Allah'ın emirlerine Şeriat-ı Muhammedi Garra'ya uyarak, bol bol istiğfar ederek, <clears throat> pişmanlık ateşiyle burada günahlarımızı yakarız. Birinci yol bu ki en basiti bu. Allah'ın emirlerine harfiyen uyarak, tövbe istiğfar ederek, günahlarımızdan pişman olarak ya burada günahlarımızı yakarız, Allah bizi burada temizler yahut da zor yolu seçeriz, burada rahatımıza bakarız, Allah bizi cehennem ateşiyle temizler. Hangisi daha kolay? Birinci yol değil mi? İşte Allah bizi tertemiz yaptıktan sonra cennete geri sokacak. Biz burada hakiki temizliğe kavuşup da ölmeyi isteyelim Allah'tan. Allah ruhumuzu yaşadığımız günün en hayırlı olduğu gün olduğu gün alsın. Allah ruhumuzu aldığı an yaptığımız işi hakkımızdaki en hayırlı işi yaparken alsın.